Make Up For Ever'ın yeni çıkardığı fondöteni deneyeceğiz beraber. Ürünü beğendim ama kuru ciltlerin çok iyi nemlendirmesi gerekiyor. Daha çok karma ve yağlı ciltlere öneriliyor. İnanılmaz sıvı olduğu için mutlaka çalkalamanız gerekiyor ürünü. Daha çok fırçayla uygulamanız gerekiyor. Çünkü sünger direkt olarak emiyor. Bir de sakın çalkalarken kapak açık uygulamayın. O kadar sıvı ki her yer fondöten oluyor. Kapatıcılığı çok fazla değil fondötenin bu arada. Azdan ortaya doğru diyebiliriz ama cildinizde çok doğal duruyor. Bakalım transfer oluyor mu olmuyor mu? Doğal bitişli, bütün gün kalan, asla transfer olmayan bir fondöten arıyorsanız, yağlı ciltliyseniz, karma ciltliyseniz çok seveceğiniz bir ürün. 5 dakika cildimde otursun diye bekleyeceğim. Daha sonrasında transfer oluyor mu diye bir bakalım. Bakalım arkadaşlar, transfer oluyor mu, olmuyor mu? Hiç acımıyorum şu an. Aa, olmadı. Gerçekten bakar mısın? Hiç acımadım. Gerçekten bastırdım. Bu yanağıma da bastırırım. Hak geçmesin. Müthiş. Ama bir şey söyleyeceğim. Make Up For Ever'ın ürünleri güzel <laughs> çıkıyor arkadaşlar.